Çanakkale Boğazı'nda Asya ve Avrupa'yı birleştiren 1915 Çanakkale Köprüsü'nde bugün önemli bir buluşma vardı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve beraberindekiler köprüyü Kedi Yolu üzerinden 4608 metre yürüyerek Asya'dan Avrupa'ya geçti. Daha doğrusu karadan karaya geçti. Çanakkale'deki tarihi buluşmaya ATV Haber kameraları da tanık oldu.
Yüksekliği Eyfel'den fazla, 2023 metre orta açıklığıyla dünyanın en uzunu. Avrupa ve Asya'yı Çanakkale Boğazı'nda ilk kez birbirine bağlayacak köprü için geri sayıma geçildi.
Gelibolu'dan feribotla Lapseki'ye 30 dakikada vardık ama Çanakkale'nin gerdanlığı 1915 Çanakkale Köprüsü açıldığında bu süre 6 dakikaya düşecek.
18 Mart 2017'de temeli atılan köprüde tarihi bir gün yaşandı.
Lapseki'den Gelibolu'ya ulaşmaya çalışıyoruz ve tabii bu hiç kolay değil çünkü rüzgar da var ama mümkün olduğu kadar emin adımlarla ilerliyoruz çünkü bu tarihi bir yürüyüş.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu basın mensuplarıyla 1915 Çanakkale Köprüsü'nün Kedi Yolu üzerinde 4608 metre yürüyerek Asya'dan Avrupa'ya geçti.
Daha yolumuzun dörtte birine bile ulaşmadık. Anadolu tarafındaki Çelik Kule'nin en tepesindeyiz şu anda. 318 metredeyiz. Avrupa yakası tarafında yolculuğumuzu tamamlayacağız.
Ama siz maşallah <laughs> hiç durmadınız. Bütün ekip yola devam ediyorsunuz.
Yo, biz çok enerjiyiz.
Kameraman arkadaşım Gökhan Aktaş da geri geri adım atarak beni çekmeye çalışıyor. O da bir hayli zorlanıyor. Çünkü kamera omuzunda ve biz ekipmanlarımızla birlikte 2,5 kilometreyi nihayet tamamladık.
Yolculuk gibi inşaat süreci de zorlu geçiyor ama sembollerin köprüsü bittiğinde hepsine değecek.
Muhteşem bir manzara, rüzgarlı bir hava. Ayakta durmakta zorlanıyorum. İşte buradaki demir bloklara tutundum. Neden? Çünkü tam 318 metre yükseklikteyiz. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün Lapseki ayağının zirvesindeki kuledeyiz. Tabii ki bu 318 metrelik uzunluğun bir de tarihi anlamı var. 18 Mart 1915'i işaret ediyor.
İnşallah 18 Mart 2022'de buraya hizmete açacağız. Çelik Kule ayaklarının açıklığı 2023 metre ile Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü temsil ediyor. Bu köprüde 162 bin kilometre kablo kullanıldı. Yani dünyayı bu kablolarla 4 defa dönebilirsiniz.